<coughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben de iyiyim Allah'a şükür. Gene muhabbete devam ediyoruz. Biraz canım sıkılıyor. Üye mi olmuyoruz. Abone olmuyoruz. Beğenmiyoruz. Öyle izleyen gelip geçiyor ama yılmayacağız. Devam edeceğiz. Belki başaracağız biz de. Benim bir arkadaşım var. İsmi Mehmet. Sevdiğim bir arkadaşım. Beraber büyüdük. Bu Mehmet arkadaşımın kulakları biraz ağır duyuyor. Sağır. Bir gün toplaştık böyle okulun bahçesinde oturuyoruz. Mehmet de dikiliyor, muhabbet sohbet ediyoruz tabii. Mehmet'e bir şey dedim, duymadı. Lan Mehmet, ses yok. Lan Mehmet, ses yok. Lakabı vardı Hayalet. Hayalet diyorduk ona biz. Lan Mehmet, ses yok. Lan Hayalet! Ne oldu be amına koydum? Hayalet deyince hemen duyuyordu amına koyayım. Mehmet Mehmet ses yok amına koyayım Mehmet. Hayalet deyince hemen hemen duyuyordu amına koyayım. Adam lakabını ezberlemiş amına koyayım. Bizim Memo. Bir gün de gene Memo'yla okuldan çıktık, okul bahçesinde oynuyoruz. Tabii çocukluk. Birden başladık kavgaya. Kavga, gürültü derken Mehmet hafif de yerlerde böyle çamur vardı yağmur sonrası. Aldı böyle bir avuç çamur bir fırlattı. Şekilce üstümüzü mahvetti bizim. Ondan sonra tabii kovaladım kovaladım ben bunu biraz yakalayamadım. Kaçıyor önden. Tam da önüme böyle inekler geçmiş sıçmış yeni daha böyle taze bok dumanı üstünde. Bir şey bulamadım, onu geçirdim abi, bir fırlattım buna. O da o arada gülüyor. Benden kaçarken attığım bir, bir avuç bok bütün hepsi ağzına. Ağzına doldu bir avuç bok. Ondan sonra bizim Memo'yla daha çok anımız var ya. Bir gün kahvenin önünde oturuyoruz. Muhabbet ediyoruz, öyle sohbet ediyoruz. Başladı sataşmaya bana bu. Benim lakabım da Karakoyun'du bu ara. Karakoyun derlerdi bana. Esmer olduğum için. Başladı beni kızdırmaya pezevenk. Karakoyun, Karakoyun, Karakoyun. Lan ne yapayım, ne edeyim, bizim bakkalcı da Muhammed abi var bir tane. Onun da bir azgın kedisi var. O arada kedi geçiyor yanımdan amına koyayım. Dedim sen geçmişini sikeceğim oğlum şimdi. Kediyi bir yakalarsın enseden. Bunun arkadan tişörtü içine bir soktum kediyi. Her neyse bu caz cüz kedi <laughs> derken kedi çıktı. Tişörtü bir kaldırdık, her taraf çizik amına koyayım. Memo. Memo. Memo iyidir ya. Ondan sonra Memo'yla daha çok anımız var ya. Başka neler yaşadık Memo'yla biz. Neyse başka gelmiyor aklıma. Daha anlatacağız ya yavaş yavaş. Sizi seviyorum. Bak abone olun ha. Canımı sıkmayın. Tamam mı? Abone lazım abone. Daha on yedi abonedeyiz lan. Şş, beğenin acık be. Abone olun. Hadi görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Benim bir de Vahdettin Agam var. Bir tane.
İşte köydeyken Vahdettin Aga'ma sürekli yardıma gidiyordum ben. İşte köy işleri, hayvan, hayvan, işte bahçe işleri falan, fistan, tarla işleri, işleri işleri. Bir gün Vahdettin Agam çağırdı. Selçuk gel dedi, buğday var arabada. Araba lazım, indirelim buğdayı. İyi, tamam Vahdettin Aga. Gittik Vahdettin Aga'ya. <laughs> Ben arabadan dolduruyorum. O da aşağıdan çuval açıyor. Ben arabadan dolduruyorum tenekeli çuval buğdayı. Koymuş ağzına bir cigara. Tabii yaz her taraf saman, ot, kuru. Tak bunun cigaranın ateşi düştü. Vahdettin Aga'ma. Dur be! Ne oldu be? Abi ateş düştü. Nereye düştü bak ya? Bak bak abi düştü. Ne? Yüreğimin içine düştü diyor amına koyayım. Taşak geçiyor adam bizim. Vahdettin Aga. Neredeyse bitirdik işi gücü. Girdik içeri. Bunun hayvanlar da sığırda. Yani çobanda. Otlatmaya gitti. Her neyse yardım ediyor. Bu içeride temizlik yapıyor falan. Hayvanların yemlerini hazırlıyor. Ben de buna işte malzeme taşıyorum. İleride hayvanları gördüm. Hayvanlar da ortalama beş yüz altı yüz metre ileride geliyorlar inekler. Aga dedim çabuk ol dedim. İnekler geliyor. Bu bir başladı kendi kendine. Oha kızım, hoş, hoş, oha, oha, bekle, bekle. Abi dur dedim ben amına koyayım. Ne oldu? Abi dedim daha inekler daha dedim anasının gözünden amına koyayım. Olsun olsun diyorlar, beni duyuyor diyor daha şimdiden diyor. Vahdettin Agam komedi ya. Bir gün de ne yapayım, ne edeyim? Bir Mustafa Aga vardı köyde. Çağırdı beni. Selçuk gel dedi. Ne oldu aga? Barajın kenarında dedi benim dedi pancar motoru var. Sulama işi bitti dedi. Git dedi benim küçük traktörü al, al dedi onu gel orada. İyi aga olur. Ben de boştaydım, aldım traktörü. Gittim baraj kenarına. Sulama yapmışlar tabii yazın. Su çekilmiş böyle biraz. Mil olmuş ama üstü kuru. Tabii traktörler gel git iz yapmış oradan. E ben de izden gidiyorum. Hadi dedim çıkayım izden azıcık daha barajın kenarından gideyim orada. Mile bir girdim. Traktör bir kaydı barajın içine. Ulan ileri geri ileri geri. Ben ileri geri yaptıkça traktör daha çok kayıyor barajın içine. Su geldi viteslere kadar. Her neyse bıraktım traktörü öyle köye gittim. Arkadaşı gördüm o esnada yolda. Dedim adaş böyle böyle. Dedim traktörü düşürdüm baraja. Nasıl düşürdüm ben? Vallahi dedim düşürdüm baraja. Ne yapacağız? Bir traktör bulalım. Çekelim. Ona sorarsın traktör yok burada. Ona sorarsın yok. Ne yapayım? Aklıma geldi Vahdettin Agam. Gittim Vahdettin Agam yok evde. Bunun traktörü çaldım. Vahdettin Agam'ın. Bindik arkadaşla. Her neyse arkadan yanaşamadım. Önden yanaştık. Bağladım tampona traktörü. Çekerken traktörü kopardım. İstop ettim. Su kaçırdım. Marşı yaktım adamı. Onu da bıraktık orada. Ondan sonra tabii gel köye. Başka traktör bul. Çıkar. Dön. Git. Bir traktör derken iki traktör oldu. Her neyse iki tane cenazeyi çeke çeke getirdik evlere bıraktık. Birinin tampon gidik, marş yanık. Biri viteslere kadar suya girmiş. Çamur batak içinde.
Ondan sonra
Adam, adam sana verdiğine vereceğine pişman olmuştur.
adam pişman oldu, yine pişman oldu. Ondan sonra Vahdettin Agam'la başka ne anılarım var ya? Vahdettin Agam'la çok anılarım var başka ya. Aklıma da gelmiyor şimdi. Neyse, görüşürüz.